Efendim, Worldfood Fuarı'na katılım sağladınız. Rusya pavilyonu olarak buradasınız. Neler söylemek istersiniz? Neler yapıyorsunuz pavilyonunuzda?
Bu sene de yani bizim ülkemiz Rusya Federasyonu aktif bir şekilde Worldfood İstanbul fuarına katılmaktadır. Bu sene 50'den fazla Rusya'dan gelen şirketlerin temsilcileri, teşhir grupları burada sergilenmektedir. Çeşitli malları getiriyorlar bizim şirketlerimiz. Hem zirai maddeler hem yiyecek olarak ve tabii onların çalışmaları açısından bu fuarın, bu serginin önemi oldukça büyük. Çünkü sadece Türkiye, Türk pazarı açısından bu işe bakmıyorlar bizim şirketlerimiz. Aynı zamanda burada çeşitli ülkelerden gelen müşteriler vardır. Onun için bunu da göz önünde bulundurarak aktif bir şekilde bizim şirketlerimiz bu fuara katılıyorlar. Ve tabii ki genel olarak bu tür çalışmaların çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Yani genel olarak Rus-Türk ilişkilerinin gelişmesi açısından, çünkü daha aktif bir şekilde bu tür fuarlar sayesinde bizim üreticilerimiz, bizim ilgili şirketlerimiz Türkiye pazarına giriş imkanlarını artırıyorlar bunun sayesinde ve dolayısıyla geniş bir şekilde bizim ikili ticaretimizin gelişmesine de katkıda bulunuyor bu tür faaliyetler.
Peki Rusya ve Türkiye arasındaki tarım ürünleri ticaretinin son yıllarda gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aktif bir şekilde gelişiyor ilişkilerimiz. Özellikle biliyorsunuz Rusya'ya karşı uygulanmaya başlanan yaptırımlardan sonra da bizim ikili işbirliğimizin gelişmesi açısından ek imkanlar ortaya çıkmıştır. Tabii engeller de yok değildir bu istikamette ama ilgi büyük karşılıklı olarak ve hem bizim şirketlerimizin yurt dışındaki pazarlara açılımı açısından Türkiye pazarı önemlidir. Diğer taraftan çeşitli Türk mallarının da Rusya pazarına daha aktif bir şekilde girmesi için ek imkanlar yaratılmış bulunmaktadır. Bunları biz kullanmaya çalışıyoruz. Tabii iki ülkemizin ve iki halkımızın uğruna, refahına.